kanalımıza hoş geldiniz. Tuncay'ın kanalına ben el koyacağım bu gidişte. Videolarımızı beğendiyseniz like atın, paylaşın. Daha çok kişiye erişmemize sağlayın. Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle yapıyoruz. Burası bir Her an yiyebilirsin ama. Uyuyor <laughs> <laughs> Uyu, iyi bir şey yok şimdi <laughs> <laughs> <umas> seni seni ısırsa görürsen. <laughs> Aha burnunu yedi Tuncay'ın gofret. <laughs> ne yaptın gofret? Aha kıt küstü gitti Tuncay. Burnum... Burnumu ne içine soktum dişini. Oh. Küstü gitti. Gitme. Öleceğim seni. <laughs> Olmuyor. Tamam abi, bir şey yok. Bir şey yok, tamam. <laughs> Oradan da oraya kaçtı. Gel. Ne yapıyor Gofret bu? He? Şöyle sağlam bir diş geçir, bir daha yapmasın. gel. Tamam.

Tamam yeter Tuncay kızdırma daha. Rahat bırak <laughs> tamam. Tuncay. Tadında bırak hadi oğlum. Hadi sev barış. Tamam barıştır. Ya tadında bırak tadında. Şimdi gerçekten ısıracak hayvan seni. Gerçekten ısırdı zaten. Hadi sev barış. Barıştır. Gofret, ısır kızım, ısır tamam mı? İzin veriyorum sana. <gülüyor> <gülüyor> Gördün mü? Yakaladın kolunu. <laughs> Öyle senin şey ısıran. <laughs> <laughs> ne oldu? <laughs> Gofret kurt köpeğiyle baş etmiş. Seninle mi baş edemeyecek? <laughs> i̇şte böyle. Sen baş edemezsin Gofret'le. Yaptım. <laughs> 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 Elini yuttu. <gülüyor> <gülüyor> Fred <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın. Tuncay'a uymayın. Ben akıllı çocuğum ama Tuncay çok yaramaz. Şeron'un teki. Hoşça kalın. Bay bayın.